Dr. Abdulkerim İLGÜN, Yeminli Teknik Arabuluculuk. Belediye Postası gazetemizde sizlerle paylaştığım ilk yazımda parsel bazlı riskli yapı tespitinden vazgeçilmelidir. Aksi takdirde kentsel dönüşüm yerine bina dönüşümleri gerçekleşmektedir ki bölge insanlarının etkilendiği için çok çeşitli altyapı sorunlarıyla karşılaşılmaktadır. Riskli yapı yerine belediyelerimiz ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ortaklığında riskli alanlar ilan edilerek gerçek kentsel dönüşüm için alanlar oluşturulmalıdır diye yazmıştım. Konya Merkez İlçe Belediyeleri ile Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nce değişik mahallelerde 400 adet yapının risk tespitini yaptırdı. İstanbul'da ise Güngören ilçesi Tozkoparan ve MN Özmen Mahallesi'nde yaklaşık 10,4 hektarlık alan 6306 sayılı kanunu 6A maddesine göre riskli alan olarak ilan edilmiş durumda. Bu gelişmeler çok güzel ama eksik ve aynı zamanda yetersiz. Türkiye'de son yıllarda TOKİ aracılığıyla takdire şayan bir şekilde hızlı konut üretme konusunda son derece başarılıdır. Bunu niçin söylüyorum? Yukarıda yapılan çalışmalar neticesinde riskli alan ilan edilen bölgelerde maliklerin ya da o bölgede ikamet edenlerin 30 gün içerisinde kanun gereği evlerini boşaltmaları gerekmektedir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın evleri riskli olanlara kira yardımları veya kredi destekleri mevcut, ancak bu destekler evleri yıkıldıktan sonra. Tamam, hızlı dönüşüm yapalım ama dönüşüm alanlarında ikamet eden vatandaşlar için çok hızlı konut üretmek gerekmektedir. TOKİ için söylediklerim tam da bunun içindi. 6306 sayılı kanunun 2. maddesinin C bendinde rezerv yapı alanı, bu kanun uyarınca gerçekleştirilecek uygulamalarda yeni yerleşim alanı olarak kullanılmak üzere TOKİ'nin veya idarenin talebine bağlı olarak veya resen bakanlıkça belirlenen alanları olarak tanımlanır. Demek oluyor ki riskli alanlar ilan edilmeden önce binlerce ailenin ikamet edeceği konutları önceden hazırlamak gerekiyor. Bunun için yukarıda bahsettiğim öncelikle rezerv yapı alanları ilan edilerek binlerce konut hazırlanmalıdır. Hatta hazırlanan konutlarda ikamet edenlerden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kira yardımı olarak verdiği destek kadar kira alınabilir ya da yönetmelikte belirtilen 18 ay kira desteği kadar kira almadan oturmalarına müsaade edilebilir. Aksi takdirde birçok aile kiralık konut bulma konusunda sıkıntı çekmeye mahkum edilecektir. Kısaca, riskli alanlar ilan edilmeden önce rezerv yapı alanları oluşturulmalı. Buna paralel olarak 6306 sayılı kanunun 5. maddesinde riskli yapıların yıktırılmasında ve bunların bulunduğu alanlarla riskli alanlar ve rezerv yapı alanlarındaki uygulamalarda öncelikli olarak maliklerle anlaşma yoluna gidilmesi esastır.
Belirtilen ilkeye göre vatandaşlarımızla yerel yöneticiler ortak karar vermeli veya kurumlarımızın asli görevlerini yerine getirmeleri daha önemli olduğundan bu görevi konunun uzmanlarından inşaat mühendisi, mimar, hukukçu ve şehir bölge plancılarından oluşturulacak YEMİNLİ TEKNİK ARABULUCULUK Kurumu ihdas ettirilebilir. Bu kurum çok hızlı ve her kesimin itiraz etmeyeceği çözümler ortaya koyabilir. 2021 yılının tüm insanlığa sağlık, sıhhat, barış ve huzur getirmesi dileklerimle sağlıcakla kalın.